Hadi Yusuf sen de dön. Sizi videoya çekiyorum. Döndüremedi. Evet, hızlıca başla bakalım. 1, 2, 3. Hadi Zümra sıra sende, sen de sür. <laughs> Yavaş yavaş. Aha teker uçtu. <laughs> Zümra lastik uçtu yerinden. Dur bekle kızım. Tamam getir takalım Yusuf tekerini. Bunu yapıştıracağız çıkmasın değil mi kızım? Burası bu taraf Yusuf. Bu tarafa takıyoruz onu. Yerinden çıkmış değil mi oğlum?
Evet.
Hadi o zaman şunları yerine ne denk getirelim böyle. Bak böyle. Hadi bakalım. Olmadı ya. Tamam oldu. Kızım yavaş sür tamam mı? Çok hızlı sürme düşersin. Dön kızım.
Dur dur. Dur daha bir yapma.
Tamam. Hadi dön kızım bu tarafa. Böyle dön kızım. Dön.
Baba ben gideceğim.
Tamam dön. Hadi kızım sür. Baş. Yusuf sen de başla. Tamam onu sen de taktın mı? Taktı abin taktı, bir şey olmadı. Bin. Hadi bin. Bin kızım. Düşme. Başla. Bas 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 bas. Hadi kızım sür. Sür bir daha git gel hadi. Hadi kızım bekliyorum seni. Hadi dön. Git gel hadi. Niye indin?